Bugünkü özel yayınımızı Samsun'a yeni açılan, hatta ilk emekleme döneminde olan Paris Saint Germain Academy Samsun'da gerçekleştiriyoruz. Yönetmenimden de rica edeyim, burayla ilgili güzel bir tanıtım videosu hazırladık. Onu ekrana verebilir. Biz de Bonjour Samsun diyelim o zaman. <laughs> Hoş geldin Samsun diye. Çünkü bugün de Paris Saint Germain Academy Türkiye hoş geldin Samsun etiketiyle bir video yayınladı. Hatta yönetmenimden rica edeyim, bir dakikalık güzel de bir video. İçerisinde hem Samsun tanıtımı var hem Paris'in tanıtımı var. Paris Saint Germain kadrosunda biliyorsunuz, yani saymayayım burada o dünya yıldızlarını. Güzel bir harman video hazırlanmış. Bir dakikalık videoyu izleyelim, ardından devam edelim yayınımıza. Bu videoyla Paris Saint Germain Academy Türkiye o 11 ilin arasına Samsun'un da katıldığını duyurdu. Biz de tabii bu özel yayını burada gerçekleştirdik. Hem dünyanın en önemli markalarından birisi, futbol markalarından birisi artık Samsun'da olacak, burada hizmet verecek. Yönetmenim de herhalde şu anda buranın tanıtımı ile ilgili videoya giriyordur. Tabii değişik bir konsept. Aslında Türkiye'nin de çok alışık olduğu bir konsept değil. Hani böyle açılır ya mesela işte başka akademiler, sporcunun mevcut kulübünü bırakıp oraya kayıt olması gerekir. Burada böyle bir şey yok. Oyuncu kendi kulübünde devam ederken buradan gelip ekstra gelişim eğitimi alabiliyor. İşte İngilizce, Fransızca eğitimi gibi ki bunu bu işin uzmanlarından alıyor. İşte beslenme, psikoloji, pedagoji gibi birçok farklı alanlarda da burada eğitimler veriliyor. Özellikle tabii işin bir de saha kısmı var, saha eğitimleri var. Orada da işte en az UEFA Pro A baş antrenör eşliğinde bir 4 kişilik bir ekip de burada özel bir tesiste oyunculara, gelen kişilere, ki kız veya erkek fark etmiyor, kızlara yönelik de eğitimler var. Böyle bir eğitim verilecek. Tabii herkes yerini sormuş.
Şöyle önce adres vereyim. Futsam Spor Tesisleri, İstiklal Mahallesi, 881. Sokak, No 9, Atakum, Samsun diyelim. Tam olarak da nasıl tanıtalım? Biraz reklama...
Yeni Batı Çevre Yolu, Ankara yolu.
Evet.
Oradan düz aşağı indiklerinde Ömürevler sapağına gelmeden ki ilk sapak, yani AFAD'ın çaprazında.
Kalıyor. Yani AFAD'a gelmeden ki aşağı dönen kavşak.
AFAD'a gelmeden kavşakta kalıyor. Yani yol üstünde.
Zaten yeri yol üstünde.
Zaten görebiliyorlar.
Evet evet. Yeni çevre yolundan gelindiği zaman hem tesisi görmemek mümkün değil hem de durumu anlamamak mümkün değil diye düşünelim.
Yol üstünde Tabii.
3 ile 19 yaş arasında isteyen herkes bu akademiye gelip buradan eğitim alabilirler. Eğer düşünenler varsa biz de şimdiden davet edelim. Yarından itibaren gelip burada gerekli görüşmeleri yapabilirsiniz. Sanırım 26 Mart'tı, yanlışsam düzeltelim. 26 Mart'ta da açılışının yapılması planlanıyor. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. Tabii girişimci eski futbolcu diyeyim artık, Umut, soyadını da unuttum şimdi. Umut Usta, evet. Umut Usta ile birlikte Mehmet Aydın bu projeyi Samsun'a taşıdılar. Bu da önemli bir proje. Şu anda Mehmet Aydın İstanbul'da bu işin bir de eğitim kısmı var. Eğitiminde bulunuyor şu anda. Ona da buradan bizleri izliyorsa selamlar olsun. Umut Usta ve Mehmet Aydın bu önemli projeyi Samsun'a getirdi. Biz de birkaç gün önce Mehmet Aydın'a bir röportaj yapmıştık. Hem burası nedir, ne değildir, neler yapılacak bu konuyla alakalı. O videomuzu izleyelim, ardından bir de bir tanıtım yine sizlere yapacağız burada Paris Saint Germain Akademi ile ilgili. Sonra da yayınımıza devam edeceğiz. Şimdi mikrofonlarımızı Mehmet Aydın'a bırakalım. Paris Saint Germain Samsun Futbol Akademi'deyiz. Yönetici Mehmet Aydın'la birlikteyiz. Buradaki çalışma sistemi, faaliyetler, neler yapılacak, ne zaman hizmete geçeriz, bunlarla ilgili sizleri dinliyoruz.
Şöyle, Paris Saint Germain Akademi Türkiye, Paris Saint Germain Kulübü'nün resmi altyapı sistemidir. Fransa'dan 17 ülkeye dağılmıştır. Bu ülkelerden biri de Türkiye. Türkiye'de de şu anda daha yeni olmasına rağmen 10 şehirde hizmet vermeye başladı. 11. şehir olarak biz Samsun'da bunu faaliyet göstermeye başlayacağız inşallah. Amacımız profesyonel futbol eğitimini Samsun'da biraz daha güçlü hale getirmeye çalışmak. Bu şehrin çocuklarına bir parça olsun hizmet etmeye çalışmak. Paris Saint Germain Akademi Türkiye'nin sisteminin içinde neler var derseniz, Paris Saint Germain Akademi Türkiye İngilizce ve Fransızca dil eğitimi veren, pedagojik formasyonlarla, pedagojik eğitimlerle özür dilerim desteklenen, tam zamanlı olarak bir çocuklarımızın diyetisyen ve sağlıklı beslenme uzmanından destek alabilecekleri, aynı zamanda kişisel gelişim eğitimlerinin de içerisinde barındıracağı bir futbol altyapı eğitim sistemi aslında.
Oyuncu buraya geldiğinde her yaş grubunda hem bu eğitimlerden alacak, bir saatlik bir dilimde, bir saatlik bir dilimde de futbol eğitimi alacak. Bu süre zarfında çocukların hem zihinsel gelişimlerini, hem kişisel gelişimlerini, hem de futbol eğitimlerini en üst seviyede profesyonel alabilmeleri için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet, çok akılda olabilecek bir soru, onun için soruyorum. Buraya bir öğrencinin, bir sporcunun gelebilmesi için kulübüyle bağını kesmesi gerekiyor mu?
Hayır, yok. Amatör olarak istediği kulüpte futbol oynamaya devam edip burada eğitim alabilir. Yani burada eğitim almasına engel değil. Zaten 13-19 yaş grubu arasında bireysel gelişim antrenmanlarına ağırlık vereceğiz. Çünkü o yaşta Paris Saint Germain Futbol Akademisi burada amatör olarak söylüyorum, resmi maçlara çıkacak bir takım değil. Ama futbol eğitimini destekleyecek futbol eğitimini özellikle 6-13 yaş grubu arasında çok yoğun vereceğimiz bir yapı. 13-19 yaş grubu arasında da bireysel eğitimlerle destekleyeceğimiz, onların gelişimlerine katkı sağlayacağımız bir yapı oluşturacak.
Evet Mehmet Bey, tabii Paris Saint Germain dünya ünlü bir kulüp. Çok önemli Messi, Mbappe, Neymar gibi önemli yıldızları barındırıyor bünyesinde.
Evet.
Bu isimler bile çocukları heyecanlandıracak cinsten. Buraya gelip başlayan çocukların bu hayalini gerçekleştirme fırsatı var mı?
Var. Şöyle var. Biz çocukların hayallerini büyütmeleri için aslında buradayız. Paris Saint Germain Akademi tarafından düzenlenen 6 tane kamp var. Bir kısmı Paris Saint Germain Akademi Türkiye tarafından düzenleniyor. Bir kısmı da Paris Saint Germain Akademi tarafından düzenleniyor. Yılda 5 ya da 6 tane kamp oluyor. Paris'te, Katar'da, Kıbrıs'ta, Antalya'da. Türkiye'deki kamplar genelde Türkiye'deki futbol okullarının birleştiği, hep beraber bir entegrasyon içine girdiği, birlikte antrenman yaptığı, birlikte vakit geçirdiği, tanıştığı, kültürel çeşitliliğin sağlandığı bir organizasyon. Fransa'da düzenlenen organizasyon da 17 ülkede var. Daha önce bahsetmiştim Paris Saint Germain Akademi. Bu 17 ülkenin bir araya geldiği, çocukların bir arada antrenman yaptığı, Parc des Princes'i gezdikleri, oyuncularla tanışma fırsatı yakaladıkları, fotoğraf çekinme fırsatı yakaladıkları, hayallerini büyütebilecekleri kamp organizasyonları aslında. Yani çocuklara çok faydalı olacağını düşünüyoruz bu tarz entegrasyonların.
Evet. Bir de sahadan bahsedelim. Son olarak.
Tesisimiz 30 metreye 50 metre ebatında 1,5 dönümü kapsayan bir tesis. Sadece Paris Saint Germain Akademi'nin kullanacağı bir tesis. Atakum'da. Tesisimiz modern ve yeni yapılmış bir tesis. Yani sadece çocuklarımız için hazır her şeyiyle dört dörtlük bir şekilde onları bekliyor.
Kayıt için bekliyoruz diyorsunuz yani.
Kayıt için şöyle söyleyeyim, kayıt için önümüzdeki hafta içi kayıtlarımız başlayacak. Antrenmanlarımız da Mart ayının sonunda sahaya ineceğiz. Antrenmanlarımız da başlayacak.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Mehmet Aydın'dan da Paris Saint Germain Futbol Akademi Samsun'la ilgili röportajı dinledik. O zaten genel çalışma prensipleri hakkında bütün bilgileri verdi. Bir de mini bir tanıtımımız var. Yönetmenimden onu da rica edeyim, ekrana verelim. Nedir bu akademi? İşte belki bilmeyen, Paris Saint Germain takımını bilmeyen nelere de bilgi verelim yani. Kadrosunda tabii şöyle fotoğrafa bakınca insanın zaten içi açılıyor. Ya Messi, Neymar, Mbappe, Di Maria, Sergio Ramos falan 41 tane kupa kazanmış bir kulüp. Şöyle söyleyeyim, kadın futbol takımı da var. Yani burada kız sporcularımız da gelip eğitim alabiliyorlar. Toplamda 18 bin sporcu, çok büyük bir rakam yani hakikaten. Dünyada en fazla altyapı akademisi bulunan markalardan birisi. Türkiye'de de 20 farklı ilde olacak. Tabii bundan önce İstanbul, Bursa, Erzurum, Diyarbakır, Denizli, Ankara, Mersin'de, Antep'te, İzmir'de, Antalya'da, Trabzon'da, Eskişehir'de ve Muğla'da vardı. Şimdi yeni ayakta Samsun. Bu bilgiyi de sizlere verelim. Tabii böyle önemli bir markanın Samsun'a gelmesi de çok değerli. Yani burada hakikaten bu işe emek veren, mesai harcayan hem Umut Usta'yı hem de Mehmet Aydın'ı da kutlamak lazım. Tesisleri görüyorsunuz zaten, yönetmenim sizlere bütün illerdeki tesisleri gösteriyor. Bütün tesisler UEFA kriterlerine uygun sahalara inşa edilmiş durumda. 3 yaşında burada eğitimler başlayabiliyor. Her anlamda işte beslenmedir, pedagojik gelişimlerdir ki bunları uzmanlar veriyor bu eğitimleri. Onun dışında Fransa'da gerçekleştirilen kamplarla yani oradaki o atmosferi yaşama fırsatı da sunuluyor buradaki katılımcılara. Yer alan yapılmış turnuvaları da görüyorsunuz. Ve en önemlisi işte 3 yıl önce Türkiye'de başlayan bu projede Paris'e uzanan öyküler var. Bu hakikaten belki de insanları büyüleyecek olanlar bu.
Evet.
Elenia Temel Kuran mesela Türkiye'deki çalışmalardan sonra Paris Saint-Germain'in kadın futbol takımının altyapısına Paris'e davet edilmiş ve şu anda oranın lisanslı oyuncusu. İşte ne bileyim Halil İbrahim Çalışkancı mesela burada aldığı eğitimlerden sonra Aytemiz Alanyaspor'la profesyonel lige imza atmış. <laughs> Yine Junior Bakela Türkiye'deki çalışmalardan sonra Paris Saint-Germain'in U19 takımıyla sözleşme imzalamış. İşte Kamara isim olarak da herkes bilebilir. Fatih Karagümrük Spor'la anlaştı. Yine İsmail Can Menteşoğlu buradaki çalışmalardan sonra U19 Fatih Karagümrük'ün U19 takımına transfer oldu. Yine tabii işte Efe Berk Orun mesela şu anda Paris ekibinin, Paris squadlarının hala izlediği oyunculardan birisi. Bu anlamda da bu bile yani buradaki düzeneğin, çalışmanın ne kadar verimli olduğunu ifade ediyor. Şu anda da Paris'teki Selection Camp'ta da iki tane Türkiye'den sporcu oraya seçilmek için gönderilmiş durumda mesela. Böyle dolu dolu buraya bir sporcu geldiğinde her anlamda eğitim alabileceği bir ortam yaratılmış. Siz de dediğim gibi gelip buradan gerekli bilgileri alıp çocuğunuzu buraya kaydettirebilirsiniz. O şekilde söyleyebilirim yani. Çok hakikaten değerli bir yatırım olduğunu düşünüyorum ben Samsun'a.
Ya çok yani şöyle futbol okulundan çok futbolu bir yaşam olarak çocuklara işleyen, bu sadece hani sahaya çıkıp top oyna, işte gol at, pas ver değil, gelişiminden eğitimine çocukluktan beri alabileceği ve en önemlisi de sonunun bir hedef, sonunun bir hedef, bir marka değeri yüksek bir kulübe, ola ki bir serüveni olabilecek, macerası olabilecek bir şey.
Evet. Uzmanlardan, evet.
Gerçekten çok değerli. Hani benim çok hoşuma gitti. İlk <clears throat> sen ilk bana anlattığında nasıl dedim yani hani Paris Saint Germain, hani biz Paris Saint Germain <laughs> o mu yani hani deyince sen evet yani bizim bildiğimiz Paris Saint Germain deyince dedim yani tanımak isterim, görmek isterim.
Kendini geliştirmek isteyen sporcuların, evet. Bildiğimiz mi değil mi? <laughs>
Bir de Mehmet abiyi de zaten biliyoruz, Mehmet Aydın'da. Tanımak isterim, görmek isterim. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bununla ilgili biz aslında cumartesi yayın yapacaktık. Ben o sırada bir iki üç kişiyle bu konuyu konuştuğumda ya Samsun'da Paris Saint Germain aynı duruma geldik.
Nasıl ya falan değil mi böyle?
Nasıl durumuna geldik ve burayı ziyaret edip bilgi almak istediklerini söyledi. Ben de adresi teklif ettim.
Evet.
Tarif ettim. Gerçekten de çok değerli bir proje. Bir anlamda sosyal sorun projesi baktığımızda futbol gençler için çok önemli.
Kesinlikle.
Bir anlamda baktığımızda gençlerin
Çünkü artık iş sadece saha içiyle olmuyor. Saha dışında da sporcu adaylarının kendini geliştirmesi lazım.
değil, aynen öyle. Sahanın dışı da çok önemli. Tabii.
Yani burada mesela maç sonu bir sporcu nasıl röportaj vermeli dahil burada onun eğitimi verilecek. Ya bu kadar yani.
İşte çok değerli, çok değerli şeyler.
Belki ileride buna sosyal medya kullanımı falan eklenecek belki bu eğitimlere. Çok değerli buldum yani ben de bu projeyi. Tebrik ederim hem Umut Usta'yı hem de Mehmet Aydın'ı. İnşallah bu projede amacına ulaşır. Buradan yıldızlar yetişir. Tabii şu da var. Şimdi bir iki yorumda gördüm ya işte oraya gideceğine Samsunspor'a gitsin diye. Bu öyle bir yere gidip gelme değil. Burada sporcular kendilerini geliştirecekler ekstra olarak. Bu anlamda da Herkesi kutlayalım tekrar.
Samsunspor'a gitsin diyorlar. Samsunspor mevcuttaki amatör takımları takip etmiyor. Kadıköyspor 4 tane oyuncusunu Çaykur Rizespor'a gönderiyor.
Evet.
Yani şimdi bir de bu tarafı var. Yani Samsunspor'un alabileceği sporcu sayısı belli.
Belki de şu da var aslında. Bura belki de Samsunspor'a kalifiye sporcu yetiştirecek.
Ya bir paydaşı olacak belki tabii.
İşin bir de evet o projenin bir parçası olacak belki de.
Paydaşı olacak. Tabii projenin paydaşı olacak belki de. Yani gerçekten çünkü şöyle düşün. Sonuçta Samsunspor'un da belli bir kontenjanı var.
Evet.
Baktığımızda. Şimdi o kontenjanın içerisinde belli oyuncular yer alabilecek. Şimdi herkese Samsunspor'a verdik, o zaman Samsun amatör futbolu ne olacak?
Tabii canım.
Yani o kadar da
Kesinlikle. Bir de dediğim gibi biz de hani ifade etmeye çalıştık.
bu çok önemli bir proje.
Bu farklı bir konsept, farklı bir proje.
Çok önemli bir proje. Yani
Oyuncu yine gitsin Samsunspor'da oynasın. Onda gelsin buradan ekstra eğitim alsın.
tabii canım. Tabii aynen öyle.
Kendini geliştirsin, fark yaratsın.
Yabancı eğitimini alsın bugünlerde. Yani sadece artık İngilizce de bir şeydi. Gerçi biz hani bir şey yapıyoruz. Fransızca eğitim ve yani bir spor, bir çocuğun sporla yani futbolla yaşarken aynı senin dediğin gibi futbolun bütün
Paydaşlarından evet.
donelerini alabileceği bir yer.
Kesinlikle.
Onun için çok önemli mesela. Yani o tarafına bakmak lazım. Yani
Kesinlikle. İnşallah tabii bu projede hayata geçiyor bu ayın sonuna doğru. Belki diğer büyük markaların da önünü açacaktır. Samsun'da böyle bir potansiyeli gören mutlaka başka markalarda olacaktır diyelim.
kesinlikle.